Arkadaşlar Beşiktaş Ankaragücü maçını yapıyoruz. Maç başladı. bir Ankaragücü bir sıfır başladı. Dakika beşte Gedson Fernandes kendi kalesine.
Şu mu? Şut çekiyor.
Onunla pas atma çok bok gibi gider. Redmond pasını verdi. Weghorst'a. Weghorst şut gelmedi. Çok basmayacaksın. Çok basarsan top havaya uçar. Senin maçından sonra ben oynuyorum bir de. Şimdi çok iyi geldi ve Rosie, Valente Rosie. Hep şut çekme lan, pas ver. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes çekti. Gedson tek başına gidiyor.
Bak.
Pasını verdi. Geçmedi. Lerorina pasını verdi. Palmiş. Güzel paslaşmalar geliyor Ankaragücü'nden. Raşit Ghezzal pası. Lacondive, Lacondive, Lacondive. Ersin Destanoğlu. Seken top. Lacondive gene pasını verdi. Şut Ersin gene. iki sıfır pardon.
Ersin üç sıfır ya.
iki sıfır.
üç iki yapsana.
iki sıfırdan dönecek mi Beşiktaş? Valente Rozier. Güzel paslaşmalar. Rachid Ghezzal koşuyor. Rachid Ghezzal.
Hayır, bu gerçek maç olsun.
Rachid Ghezzal şimdi. Rachid Ghezzal gelmedi.
Bu gerçek maç olsun.
Abi. Rachid Ghezzal, Gedson Fernandes. Güzel paslaşmalar. Muleka. Muleka'dan sıyrılan top Weghorst'a doğru. Weghorst.
Weghorst,
Şutunu vurdu. Weghorst mükemmel bir gol gelmiyor. Şimdi güzel paslaşma. Arda Turan. Pasını attı. Çok güzel paslaşmalar geldi. Lobini. Lobini, Delalli. Muleka. Gedson Weghorst. Wout Weghorst. Wout Weghorst. Wout Weghorst. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Sayın seyirciler, Beşiktaş'ta değişim var. Muleka çıktı. Cenk Tosun girdi. Çok uğurlu bir seyirdendi. Cenk Tosun pasını verdi Weghorst'a. Weghorst. Şut. Gene aynı şut. Şimdi Ghezzal.
Orta açsın.
Ortası. Weghorst şut ve iki iki. dört iki de vereceğim sana.
dört iki.
dört ikiye kadar zaten bitmez maç. Daha çok var. Lopinzi de pasını verdi Sajal.
Eskiden küçüktü değil mi oyuncular?
Tahan. Tayyip Tahan. Rachid Ghezzal. Ve Wout Weghorst. Wout Weghorst. Wout Weghorst. Gene aynı şut. Wout Weghorst. üç iki. Beşiktaş bu gece de döndü. iki sıfırdan üç iki yapıyor Beşiktaş. üç golü de Weghorst atıyor.
Ankara Ankaragücü iki.
Lopindaze. Cenk Tosun.
Beşiktaş
Cenk Tosun hızlı geldi. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Çekti topu. Şutunu vurdu Cenk Tosun'a izin yok. Ghezzal. Pasını verdi Weghorst. Weghorst'tan Cenk Tosun şutunu vurdu. Cenk. Direkt Cenk Tosun.
Hadi be.
Susar mısın? Şimdi ikinci yarı başlayacak. Pozisyonları canlı canlı veriyoruz sayın seyirciler. Lopindizi pasını verdi Sargent. Weghorst girdi. Weghorst. Wout Weghorst. Dördüncü gol için gidiyor. Wout Weghorst ama girmiyor top.
Biz
Üstten geldi, pasını verdi. Redmond pasını verdi. Cenk Tosun, Cenk Tosun şut. Çok iyi bir şut. Gedson Fernandes'e foul. Lopinze. Gedson Fernandes vuruyor. Fernandes şut gelmedi. Cenk Tosun şutu devamlattı kaleci. Cenk Tosun gelen şutu devam ettirdi. Şimdi bir orta. Gedson Fernandes pasını verdi. Redmond. Redmond pas hataları. Delali pas hatası yaptı. Dirk Voka. Patinse. Lopindize. Çok güzel paslaşmalar Kaan Gülken. Kaan Güven. Kaan Güneren. Taha Tayyip Tahan girdi. Redmond. Cenk Tosun koşuyor. Cenk Tosun dört iki için gidiyor. Cenk Tosun çalımını attı. Cenk Tosun atamadı çalımını. Son. Hepinize. Fake attılar. Pandisin. Tahan Tayyip. Tayyip Tahan. Aktak. Valente Rozier. Redmond. Redmond. Rose yüzünden Redmond pasını atamadı. Elim Visha. Gedson. Çok güzel bir pas Permiş'e doğru. Permiş, Pentiş, Pentiş, Pentiş orta. Bir şut. Top ağlarımızda üç üç. Cenk Tosun. Masuaku. Güzel bir pas. Redmond. Redmond, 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 Redmond. Şutunu vurdu Redmond dışarıya. Beşiktaş o gollerden sonra çöktü. O gollerden sonra. Tayyip Tarhan gidiyor, bir şey olmuyor. Raşit Ghezzal. Orta için gidiyor Raşit Ghezzal. Orta için gidiyor Raşit Ghezzal. Ghezzal. Bomboş. Bomboş. Ghezzal. Orta. Weghorst engelliyor. Valente Rozier şutunu vurdu. Geçmedi. Weghorst tamamlayacak geri kalan şutu. Weghorst vurdu. Korner.
Kayıp korner kullanıldı. Delalli'nin hatası. Gene Delalli'nin hataları. Cenk Tosun şimdi. Cenk, Cenk Tosun vuramadı. Delalli. Delalli. Delalli şutunu vurdu, geçmedi. Delalli'nin hataları üç oldu. Bir tane bile düzeltmedi. Lopindize. Roman Saiz. Lopindize geçiyor. Lopindize. Lopindize. Valente Rozier geliyor ve penaltı. Ankara Gücü'ne penaltı. Pandiş. Pandiş vuruyor. Ersin Destanoğlu penaltıyı kurtarıyor. Pandiş vurdu. Ersin Destanoğlu penaltıyı aldı. Geton. Cenk Tosun'un. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Cenk Tosun attı. Son dakika. Son dakika Cenk Tosun attı. dört üç kazanıyor Beşiktaş.
Maç bitti mi?
Şimdi bak bir şeyleri vereceğim. Gol olan kısımları vereceğim. Ve dakika beşte Gedson Fernandes hata yaparak kendi kalesine atıyor. Ersin atacaktı orada. Ve Sponedin Zinga atıyor. iki sıfır oluyor. Ve Weghorst kaçırıyor. Ya dakika yirmi beş. Böyle bir kaçırış. Ve dakika otuz birde ve Wout Weghorst atıyor. Mükemmel bir gol. iki bir oluyor. Ve dakika otuz dörtte Weghorst'un kaçırışı. Şöyle vuruyor kaleci. Dakika otuz altıda mükemmel bir gol. Asist Ghezzal'dan Weghorst atıyor. Ve dakika kırk birde Weghorst atıyor gene. Şöyle vuruyor. üç iki oluyor. Ve kırk yedide Weghorst şöyle kaçırıyor. Ve dakika ellide Cenk Tosun böyle kaçırıyor. Dakika yedi üçte gene Cenk Tosun kaçırıyor. Böyle. Dakika yetmiş ikide Lopedinza ve Pan, Pandis asist, asist yapıyor. Lopedinza atıyor. Ve dakika yetmiş beşte Redmond'un kaçırışı. Dakika seksen ikide Weghorst'un kaçırışı. Kaleci böyle kurtarır. Ve dakika seksen altıda Delali'nin hatası. Ve dakika doksanda Pandis'in kaçırdığı penaltı. Ersin böyle sıçrıyor. Ve dakika doksan beşte son dakika dört üç kazandırdı golü atan Cenk Tosun. İşte.